Merhaba değerli arkadaşlar, ben Aziz Serin. Sosyal medyada çok sık karşılaştığım bir sorudur. Yatırım yaptığınız şirketleri nasıl seçiyorsunuz? Neye göre seçiyorsunuz? Bu şirketlerin fiyatını neye göre belirliyorsunuz? Bu videoda çok daha farklı yollardan bahsetmek istiyorum ve olabildiğince basit şekilde anlatmak istiyorum ki gerçekten yatırım yaparken de basitçe düşünürsek, basit kurallarla, basit kriterlerle karar verirsek bence daha sade, daha anlaşılır bir süreç yaşanıyor ve hedefimize daha rahat ulaşabiliyoruz. Finansal okuryazarlığı düşük olan insanların en büyük yaşadığı zorluk borsadaki iyi şirket seçme konusunda. Fakat aynı kişilerin hiç deneyimi olmadığı halde bir araç satın alırken, bir arsa alırken, bir gayrimenkul ev alırken yaptığı çalışmalardan hiçbir farkı yok borsada şirket seçmenin. Bulduğunuz bir şirket, o şirketle ilgili araştırma yaptınız, beğendiniz, hoşunuza gitti ama tam emin olamadınız. Arayın aracı kurumunuzu, o şirketle ilgili bilgi talep edin. Yoksa bile o aracı kurumun bu şirketle ilgili bilgisi, siz bu bilgiyi talep edebilirsiniz. O aracı kurumun da size bunu bilgilendirmek yükümlülüğü var. Ve aynı şekilde gerekirse alacağınız eve gidip mahallenin bakkalına bile sorabiliyorsunuz. Bunu şuna benzetiyorum. Gidip mahallenin bakkalına sormaktansa yatırım yapacağınız şirketi arayarak da bilgi talep edebilirsiniz. Ben sizin yatırımcınız olmak istiyorum. Şu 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 özellikleriniz hoşuma gitti, beğendim ama kafama takılan bu sorularıma cevap istiyorum sizden diyebilirsiniz. Gerek arayarak telefonla, gerek yazılı mail ile bilgi talep edebilirsiniz. Aldığınız bilgileri derleyip toparlayıp daha önceki videoda yapmıştık yine. Bu videoda da yapacağız. Küçük bir Excel tablosunun üzerinde çarpan analizi ile bu şirketin önümüzdeki süreçte ne kadar satış yapabileceğini, ne kadar kar üretebileceğini, ürettiği bu satış temposunun ve karlılığın piyasa tarafından ne kadar fiyatlanabileceğini çok basit fiyatlama yöntemleri var çarpan analiziyle. Onları da tekrar paylaşacağım ben size. Hatta o Excel tablomuzu eğer kabul isterseniz videonun altına indirebileceğiniz bir link vermek istiyorum. O Excel tablosunu, basit Excel tablosu da herkes de yapabilir ama yapamayanlar için hazır bir şablon olsun elinizde. Alıp o Excel'de kullanabilirsiniz yine. Şimdi şirketleri seçerken bu tip kriterler, bu tip yollar, yöntemler var ve bunlarla beraber şirketlerin kendi tahmini verileri oluyor. Genelde yılın başında o yılın sonuna dair şirketlerin satış, kar beklentileri paylaşılıyor. Bunu yapan çok şirket yok. Yaklaşık 50-60 şirket bu konuda bilgi veriyor böyle. Bir yatırımcı için çok güzel bir sonuç verilen bu bilgi. Bu tür bilgileri de ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Onu da ben size göstermek istiyorum. Hani yatırım yaptığın şirketleri nasıl seçiyorsun sorusunun bir cevabı da bu. Şimdi